Merhaba değerli takipçim, değerli danışanlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün ben sizler için çok güzel bir ritüel öğretmek istiyorum. Ve ritüeli öğrettikçe de sizlere olumlama yapmak istiyorum. Eğer ki hayatına, nasibine, kaderine olumlu enerjini çekmek istiyorsansa, hayatında şansın, bahtın senden taraf olmasını istiyorsansa, şans perisinin senin yanında olmasını istiyorsansa, bunu ben sana öğreteceğim. Şans perisi Hubeyla ile arkadaş ol. O sana gelsin, yardımcı olsun. Şimdi şans perisi dedim, kafan karışacak. Acaba bana cin mi gelir diyeceksin. Hayır. Biliyorsunuz ben cinlerle çalışmıyorum, meleğ enerjisiyle çalışıyorum. Bunu bilenler biliyor. Bilmeyenler de kanallarımı araştırsın. Ona göre kanıtlar görsünler. İnsanların nasıl şifa bulduğunu anlasınlar. Bu melek, bu peri insanlara şans getiriyor. Eğer kalbin temizse, gönlün bana bağlıysa, bana inanıyorsansa, böyle bir hayatta mucizelerin olabileceğine umut ediyorsansa, Hubeyla melek sana gelir. Sana yardımcı olur. Şansın senden yana olmasına yardımcı olur. Evet, bu melek her kişinin de yanına gitmez. Her insana yardım etmez. Önce senin kalbine bakacak. Gönlünün güzelliğine bakacak. Yaptığın hatalara bakacak. Bu hayatta pişman olduğun günler oldu mu? Yaptığın yanlışlardan kendine örnek aldın mı? Yoksa için fesat mı? Yoksa insanlara karşı kötülük düşünüyorsun. Eğer bunlar sende görürse bu melek ben ne kadar çağırırsam çağırım sana gelmez. Ben bunu çağırıp sana yardımcı olmayı öğreteceğim. Bir ömür boyu benim perim, meleğim, güzelim sana gelecek. Şansın, bahtın senden yana olmasına yardımcı olacak. Bunun için bize ne lazım? Bunun için bize kırmızı mum lazım. Kırmızı ip lazım. Olursa da elinin altında güzel kokulu bir tüstün olsun. Ve bu meleğin gelmesi için sana yardımcı olacağım, sana yol göstereceğim. Görüyorsun, burada bir mumumuz yanıyor ve bir kırmızı ipimiz var. İpimiz yundan olsun, sentetik olmasın. Sahte olmasın, yun ip olsun. Ve burada şekerlerimizi görüyorsun. Biz şekerlerimizi Sevdiğimiz kişilere yedireceğiz. Onların bizi sevmesine, bizi şirin görmesine, bize her zaman saygı duymasına yardımcı olacağız. Evet, öyle bir dua öğreteceğim ki size, o duayla hayatın değişecek. O dua hayatın tamamen değişecek. O dua hayatına mutluluk getirecek. Senden bir isteğim var. Sadece bana dua edersin. Eğer ki o melek sana gelirse benden ona selam söyle. Ve benim selamımı ulaştırarak her zaman senin yanında olmasını iste. Ve benim sana gönderdiğim için, sen beni tanıdığın için her zaman şükret. Çünkü ben her zaman şükrediyorum. Sen beni tanıdın, sen beni dinledin, sen benden şifa buldun. En büyük temennim bu. Senin şifa bulman. Çünkü senin gibi ne kadar darda olanlar beni bulursa o kadar çok şifamız dünyaya dağılacak. İnsanlar daha çok şifa bulacak, daha çok dua edecekler. Hem dua etmiş olacağım, hem şifa vermiş olacağım, hem insanların duasıyla bu dünyada ahiretimi kazanacağım. Evet, insanlara iyilik yaparak, elinden geldiği iyiliği yaparak ahiretini sen de kazanabilirsin. Sesimi iyi dinle. Sesim sana şifa olabilir. Bak, yorumlara bakarsın. Kaç insana şifa oldum, tanımıyorum onları. Onlar da benimle birebir tanı, tanıdık değiller ama kanalıma bakarak, videolarımı izleyerek yüzlerle insanın şifa olmasına dair kanıtlar var. Unutma, ben bir şifacıyım ve bu kanalı senin için açtım. Senin hayatının değişmesi için açtım ve inanıyorum ki buna pişman olmayacağım. Sen de sevginle, umudunla bana gel, beraber el ele verelim, senin sıkıntılarını beraber aşalım. İnşallah diyorum ve çok güzel şekilde nasıl bu ritüeli yapacağımı öğreteceğim sana. Hazırla. Hazırla kırmızı mumunu ve kırmızı ipini. İki tane malzemeyle hayatını değişeceğim senin. Kırmızı kalemi unutma. Veya siyah kalem de olabilir. Fark etmez. Keçeli kalem olsun ki mum üzerine işaret, tılsım ve ismimizi yazacağız. Meleğim ve benim ismimi. Çağıracağız meleğimizi. Gelecek HÜBEYLA sana yardımcı olacak. Dar anında sana yardımcı olacak. Bu meleğin ismini kimse bilmiyor. Bugüne kadar kimse duymadı. Ben arkamda olan, başımın üzerinde olan melek ordusundan bir tanesini de senin için çağırdım. Senin öğrenmen ve şifa bulman için çağırdım. İnanıyorum ki şifa bulacaksın ve bana bol bol dua edeceksin. Evet.
Hazırla malzemeni ve öğren bu ritüeli. Ee, merhaba arkadaşlar, bir daha e, ritüelimize geçelim. Bu ritüelimizi niye yapıyoruz? Aşk, sevgi, muhabbet ve uğur, şans meleğinin bizle olması için. Ben bu meleği kime öğretirsem, kim onu canı gönülden inanarak, güvenerek çağırırsa, kalbi gönlü bana bağlı olursa bu melek gelip ona yardımcı olur. Melek nasıl çağrılıyor? Öncelikle gusül abdesti alman şart. Sonra oturacağın kırmızı örtün varsa masan örtün çok iyi olur. Olmazsa da temiz bir masa e, önünde oturacaksın. Üzerinde kırmızı bir giysin olursa çok iyi olur. Ve kırmızı mum, kırmızı iple ve sembollerle, runelerle, isimlerle biz meleğimizi davet edeceğiz. Oturuyoruz, mumumuzun üzerine bu e, sembolleri çiziyoruz. Ben sembolleri yine e, nasıl çizildiğini öğreteceğim. Çünkü eski e, takipçilerim artık ezberledi. Ama yeni gelenler bilmediği için tılsım çizmenin yolunu, yordamını bu şekilde yapmanız lazım. Bu tılsımlar benim kitaplarımda da e, karşılaşabilirsiniz. Bu aşk, sevgi ve maksadına ulaşma tılsımları ve en önemli Mayer ismi. Mayer isminin hükmünü bilenler biliyor, bilmeyenler de kanalımı inceleseler görürler. Ve meleğimizin ismi yazılması lazım. Evet, Hübeyla meleğimizin ismini herkes bilmiyor. Başka kaynaklarda da aramayın. Hiçbir yerde yok. Ne internette, ne orada, ne burada. Bu benim e, bana mahsus olan bir melek. Ben de, bana izin verildi ki bu meleği sizlere öğreteyim ve sizler de bu meleği çağırarak uğur şansı kendinize çekesiniz. Yine diyorum, asla cin falanla çalışmıyoruz. Melek ve e, rahmani perilerle çalışıyoruz. Sevgi, aşk, muhabbet, insanlar arasında e, merhameti yayan, sevgini yayan, Allah'a inancı ve melekleri tanımak için bu ritüeli yapıyoruz. Oturduk tertemiz, gusulumuzu aldık. Her taraf sakinlik, odada hiçbir şey yok. Telefonlara bakmıyoruz. Mumumuzun üzerine bu sembolleri siyah kalemle de kırmızı kalemle de çizebilirsiniz. Fark etmez. Sonra mumumuzu yakıyoruz. Elimize alıyoruz. Bu ipimizi elimizi üzerinize koyacağız. Benim size paylaştığım videonun altındaki duanı okuyacağız. Okuduktan sonra üflüyoruz. Her defasında dua bittikçe üflenecek. yirmi bir kere okunacak dua ve bu mumu bu ritüel bitene kadar mumumuz yanacak. Üzerinde de bu tılsımlar. Sonra bir tane şekerimizi elimize alıyoruz. Normal şekere de yapabilirsiniz. Pastaya da yapabilirsiniz.
Fark etmez. E, ne olursa olsun ben böyle bir şekerde göstermek istedim. Bunu bana e, hediye gönderdiler. Teşekkür ederim. Azerbaycan'dan geldi. Türkiye'de bilmiyorum böyle şekerler var mı? Ama e, bana gönderenler de Allah razı olsun. Evet, önünüze koyduğunuz şeker, pasta, yiyecek tatlı bir şeyi niyet ediyorsunuz. Allah'ın ve onun meleği olan e, Hübeylan'ı çağırıyorum. Bana yardıma gel. Sevdiğim kişiyle, sevdiğim insanlarla aram sevgi dolu olsun. Aramda her şey mutlu mesut olsun. O bana şirin, ben ona şirin gözükeyim diyeceksin, açacaksın veya işte elindeki o e, tatlı ne varsa onu koyacaksın önüne ve başlayacaksın bunun üzerine duanı okumaya. Duanı okudukça her defasında üfleyeceksin, okuyacaksın, üfleyeceksin, okuyacaksın. Nefesin bu şekere dokunsun, ellerin dokunsun ve eğer pasta falan olursa yavaştan böyle dokundur. Ama elinin sıcaklığı ona gitsin ve de ki Hübeyla melek bana yardımcı ol. Herkesle benim aramı şirin yap. Sevdiğim kişiyle aramızı şirin yap. Ben ona karşı sevgi dolu yaklaşıyorum. O da bana karşı sevgi dolu yaklaşsın. Gözü benden başkasını görmesin veya annenle şirin olmak istiyorsansa annem bana değer versin, sevsin veya patronunla iyi olmak istiyorsansa işte filankesten doğma filankes veya annesinin ismini bilmiyorsansa havadan doğma filankes bana karşı sevgiyle yaklaşsın, beni sevsin. Yani bu ritüeli siz herkese yapabilirsiniz. İlla da eşe, sevgiliye değil, herkese, babaya, arkadaşa, dosta, yani birbiriniz arasında eğer nifak varsa, negatif enerji varsa bu şekere, istenilen şekere, tatlı istenilen şirin ne varsa okuyup duanı muma sembolleri çizip yakarak HÜBEYLA MELEĞİNİ ÇAĞIRARAK yardım alabilirsin. Evet, okudun, duanı okudun, üfledin, çok güzel şekilde bitirdin. Sonra diyorsun ki Allah'ım ve onun meleği Hübeyla bana gel. E, istediğim bu kişiyle benim aramı şirin tatlı yapmasına pozitif enerji nurunu ver diyeceksin. Bunu yaptıktan sonra alacaksın ipi eline, okunmuş, önceden okunmuş ipi al, eline alacağım ve duanı okuya okuya bu şekilde eline saracağım ve niyet edeceksin. Diyeceksin ki dua buna okunmuş önceden. Eline saracağım ve diyeceğim HÜBEYLA meleği bana gel, bana yardımcı ol. Benim aşkımı, sevgimi daim et. İnsanlarla beni musmutlu et. Benim şansım, benim bugüne kadar şanssızlığım gitsin, şans benden yana olsun. Para, pul, uğur benimle olsun. Herkesin yanında sözüm geçsin. Herkes beni sevsin, herkes bana değer versin.
Eğer istediğimi kabul edersen, eğer istediğime ulaşırsam sana söz veriyorum. Senin sevgin namine istediğin, kalbime doğan istediğin kişini ben de sevindireceğim. İşte bir çocuğu sevindirirsin veya yedi kapıya tuz ekmek dağıtırsın veya bir yetimi doyurursun. Çok büyük isteğin varsa Hübeyla'dan kurban kesersin, açları doyurursun ama kurbandan diline dokundurmaman lazım. Ondan sonra her ay böyle sadaka verirsin, evinden e, biraz para çıkarırsın ki Hübeyla melek senin iyi kalpli, iyi niyetli olduğunu görsün ve Allah da yardımcın olsun. Bunu böyle Hübeyla'ya dua ederek sardın. Sonra bunu burada yakıyorsun. Asla e, bıçak makasla kesmiyorsun. Sonra diyorsun ki bak bu şekilde koluna saracaksın. Diyeceksin ki nasıl ki ben bu kırmızı ipi koluma sarıyorum. Şans uğur da benim koluma, ayağıma, bahtıma, nasibime sarılsın, bana gelsin. Şans benimle olsun, uğur benimle olsun. Hiçbir zaman uğur benden kaçmasın. Beni sevsin, bana değer versin. Hübeyla meleği benimle olsun, benim yanımda olsun, beni sevsin, bana değer versin diyeceksin ve beni her zaman şanslıların şanslısı olmama yardımcı olacaksın. Bunu kendin de bağlayabilirsin veya evde yanında seven, sana değer veren birisi varsa bağlayabilirsin. Bu okunmuş dualı ipi e, kirletmemen lazım. Su dokundurtmaman lazım. O yüzden bunu biraz bu şekilde kolbak gibi yapacaksın. Kolbak gibi yapacaksın. üç gün bunu su dokunmasan çok iyi olur. Yani üç gün duş, duş alma. Yani elini yıkayabilirsin ama üç gün buna duş su, su dokunmasan ve üç günden sonra bu böyle kolunda hep sürekli kalabilir. Ben biraz bunu e, dar bağladım. Biraz sıktı beni ama siz biraz gevşek bağlayın ki yukarı çıkartabilirsiniz. Ve bunu isterseniz kendiniz bağlarsınız. İsterseniz de sizi seven, size değer veren biri bağlar. Ve bu sizde olsun bir, bir hafta, on gün falan sizde kalsın. Dolunay'a girdiğin zamana denk gelirsen eğer tamamen sende durması lazım. Çünkü, çünkü ağır bir döneme giriyorsun. O dönemler biraz insanlar ağır geçiriyor. Ee, yani tedirgin oluyorlar. Bu sende kendisi çözülene kadar kalacak. Kendisi çözülecek mi bunun? Ee, insan var ki kendisi çözülüyor, insan var ki çözülmüyor, kalıyor ama kaldığı kadar kalsın. Hiç ne olduğu belli değil. Yeni yapılmış, bugüne şimdiki devirde yapılmış kol bağlara, bilekliklere benziyor. Modern bilekliklere benziyor. Bu şekilde kolunuza kalsın. Hübeyla melek size gelsin, yardımcı olsun. Evet, eğer sık sık dara düşüyorsanız yine Bu tılsımı elinin içine çizebilirsin, koluna çizebilirsin, ayağına çizmemen lazım. Koluna, bileğine, ondan sonra elinin e, içine çizebilirsin uyurken. Hiçbir şey olmaz. Sonradan yıkanırsa hiçbir zararı olmaz. Bu ritüeli ben size niye öğrettim? Çünkü istiyorum ki şansınız açık olsun, bahtınız açık olsun, yolunuz açık olsun. Bu niyetle öğrettim. İnşallah fayda görürsünüz. Ve lütfen bunu kim yapsın? Bana abone olan arkadaşları yapsın. Abone olmadan benim kanalımı e, çok nadiren izleyen insanlar var. Ama abone olursanız memnun olurum. E, ve bu e, ritüeli hak etmiş olursunuz. Ben kendim böyle korumalar yapıyorum. İple yapmıyorum. Ben kendim e, yaptığım bu e, ritüeli e, kalıcı bir metal üzerine, altın, gümüş bu gibi şeylerin üzerine yapıyorum veya yüzük üzerine yapıyorum ve birine e, altın, e, gümüş veya bir şey gönderdiğimde, yani koruma gönderdiğimde veya doğal taş gönderdiğimde böyle melek enerjisini yüklüyorum, çağırıyorum ve o bileklik, o, o verdiğim artık yüzük ne varsa ona düşerli oluyor. Çünkü onun üzerinde Hübeyla Meleğin enerjisi oluyor. Hübeyla Melek e, kadim bir bilgiye sahip olan e, şifacılarımız biliyor ismini ama kaynaklarda bulamazsınız. İnternette veya kitaplarda bulamazsınız. Ben kendim her zaman metafizik alemle çocukluktan bu yana ilgilendiğim için ister cinler olsun, ister periler olsun, ister melekler olsun, bunların hepsiyle iletişime geçme yeteneğine sahip olan bir insanım. Bazı insanlar daha önceler inanmazdılar ama zaman zaman videolarımı dinlerken, hakikaten videolarımın enerjisini görürken artık inanmaya başladılar ki evet, böyle bir insan var, meleklerle konuşuyor, meleklerin yardımıyla insanlara yardım ediyor ve şifa veriyor. Sizler de şifa bulmanızı istiyorum. Allah'tan temennim bir tek bu. Sizden ricam bana dua etmek. Faydasını görürseniz lütfen adak adayıp, aç doyurup yardım etmeyi unutmayın. Unutursanız eğer bilin ki Hübeyla Melek sizden kaçacak, sizden gidecek. Çünkü sözünün üstünde durmayan, əhdinə, e, sözüne dürüst olmayanı melekler sevmez. Yarı yolda bırakır. Bazen bazı insanlar diyor ki seninle işlem yaptıkta veya senin işlemini yaptıkta her şey başta güzel oluyordu, sonra olmamaya başladı. Neden oluyor acaba? Çünkü sen unutuyorsun, sözüne sadık olmuyorsun, kurbanını kesmiyorsun, e, evrene hakkını vermiyorsun, açları doyurmuyorsun, çocukları mutlu etmiyorsun. Anladın mı? Sen hep benim olsun, hep benim olsun, bende olsun e, modunda yaşıyorsun. O yüzden de melekler bir yere kadar sana yardım ediyor. Benim gücümü, güç dediğin güç Allah'ta da ama Allah'ın bana vermiş ışığı, nuru hissettiriyorlar. Bakıyorlar ki yok, vefasız bir kulsun. O zaman da seni yarım bırakıyorlar.
İnşallah yarım bırakan, bırakılmışlardan olmazsınız. İnşallah hayatınız boyu her şeyiniz uğurlu olur. Sizlerden isteğim e, dara düşmeyin arkadaşlar. Yok eğer dara düşerseniz, sıkıntınız olursa eğer yine ben buradayım. Bana ulaşabilirsiniz. Numaralarım var biliyorsunuz. Nur Hanım'dan randevu alarak bana gelebilirsiniz. Değerli danışanlarım, bana danışmanlık alan arkadaşlar. Önceden ve sonradan söylüyorum. Ben bir kere bakım yapıyorum, sonra işimi yapıyorum. Yok işlem zamanı veya işlemden sonra bir isteğin, bir sevgin, bir sözün, bir sorun olursa lütfen randevu al. Bazen diyorsun ki bir tane sorun var. Sorabilir miyim? Senin bir tane sorun gibi binlerle insanın bir tane sorusu var ve onlar biriktiğinde bin tane soru oluyor. O yüzden randevu alarak gelirsen ben seni dinlerim. Yok eğer istemiyorsansa demek ki sen bilirsin. Ben sana elimden gelen iyiliğimi yaptım. İster burada yaptım, YouTube üzerine, isterse de bireysel. Yeter ki sen onun değerini bil. Yeter ki sen vefalı ol. Vefalı insanları melekler sever. Ben de severim. Vefasızlardan elimi keçe, çeker vazgeçerim. İnşallah vefalılardan oluruz. Her zaman sevgim sizinle olur, enerjim sizinle olur. Ee, eğer bu videomu beğendinizse, video dediğim normal bir video değil. Sonuçta hiç kimsenin yapmadığı bir ritüel öğrettim. Meleği size, e, meleği sizle tanıştırdım. Eğer hakikaten e, beğendinizse, hakikaten dedinizse evet muhteşem bir ritüel, beğeni atarsanız memnun olurum. Ve yorumda soru, sual, isteklerinizi, sevgilerinizi yazabilirsiniz. E, ritüellerle ilgili lütfen özelden hiçbir soru sormayın. Oradan cevap verme şansım yok. Ritüellerle veya işte e, koyduğum e, konularla ilgili yorum bölümünde yazın. Oradan da zaman buldukça sizlere cevap vereceğim. Yok diyeceğiniz bir şey yoksa kalp de atsanız yeter bana. Ve sizler çok sevdiğimi bilmeniz lazım. Zaten bunu her videomda belirtiyorum. Dememe gerek yok. Bunu zaten amalimde görüyorsunuz. Yaptığım işlerde görüyorsunuz. Size başarılar, bana da daha çok başarıların ötesini istiyorum ki sizlere şifa olayım. Ve bu da benim en büyük başarım olur. Sağlıcakla kalın.